Arkadaşlar merhaba. Galata Wind Enerji'nin bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, net işletme sermayesi azalsa da şu an için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Net borç da yok. Kasada 293 milyon fazla var. Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Ufak tefek var ama öyle çok ciddi bir yatırım yok. Nakit akışı da normal. Aslında etkinliklerde pozitif olmuş arkadaşlar. Gelelim faaliyetlere bakalım ne yapmış. Çeyreksel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasında ne gibi değişimler olmuş ona bakıyoruz. Kıyaslama yaparken de hem bir önceki çeyrekle hem kendisiyle aynı olan bir yıl önceki çeyreğe bakıyoruz. Bir yön çizmeye çalışıyoruz. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar hasılat bir önceki çeyreğe göre %38.74 oranda artmış. Şu anda 3.87 oranda artmış. Bir önceki çeyrekte eksiymiş. Dolayısıyla geçen yıldan kötü, bu yıldan bir önceki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen yıl 82.72'ymiş. Şu anda 74.61 olmuş. Önceki de 79 olmuş. Bu da hem geçen yıldan hem son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş daha doğrusu. Kötü, kötü demeyelim de yani en düşüğü olmuş diyelim buna. Net kar konusuna gelirsek her sattığı 100 liralık maldan ne kadar net kar üretiyormuş? Geçen sene 61.82'ymiş. Şu anda 69.96. Bir önceki çeyrek 71.99'muş. Dolayısıyla bir öncekinden kötü, geçen senekinden iyi olmuş bu da. Gelelim öz kaynak kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl %29.07 hasılat yaparken şu anda 17.84 olmuş. Bu da gördüğünüz gibi son 6 çeyreğin en düşük performansı olmuş. Her 100 liralık mal varlığıyla ne kadar faaliyet karı üretiyormuş? Geçen sene 27.04'müş. Şu anda 13.31. Bu da son 6 çeyreğin en düşük performansı olmuş. Net kar kısmına bakarsak orada da 12.48 ile son 6 çeyreğin ikinci düşük performansı olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl 3.27 büyürken şu anda 1.92 oranında küçülmüş. Yani öz kaynaklarını yemiş arkadaşlar. Yani defter değeri de zaten 3.53'ten 3.46'ya düşmüş. Yani çeyreksel olarak iyi gitmemiş arkadaşlar. Peki yıllık öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. Yıllık olarak neler yapmış? 2022'ye 9'da 96 büyümüş. Sonra yıl sonunda 104.50 büyüme sergilemiş. Şu anda 94.31 ile son 3 çeyreğin en düşük performansını göstermiş. Ama yine de 94 fena bir rakam değil.
Gel gelelim fiyat hareketine. Fiyat 21.12.2007'de gördüğü en düşük değer 4.71'miş arkadaşlar. Oradan bu yana öz kaynaklar %34 giderken fiyat yaklaşık %80 yukarı giderek 2.92 gitmiş arkadaşlar. Öz kaynak büyümesinin önüne geçmiş. Halka açıklık oranı %30. En düşük piyasa değeri defter değeri 2.11, şu anda 5.30'da yaklaşık 2-2,5 katı diyelim buna arkadaşlar. FK 9.02 fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 10.19 olmuş arkadaşlar. Bir de getiri kıyaslaması yapalım arkadaşlar. Şu anda %94'ün sürdürüleceğini varsayarsak ki değerler biraz aşağı geliyor faaliyetler konusunda ama biz bunu sürdüreceğini varsayalım arkadaşlar. Ve ona göre bir kıyas yapalım. %94 büyürse arkadaşlar 3.46 olan öz kaynakta yani defter değerinizden dolayı, onun büyümesinden dolayı 3 lira 26 kuruş para kazanacaksınız. Fiyat 18.51'miş. Bunu faize yatırırsanız 6 lira 11 kuruş. Yine herhangi bir maddi duran varlık alırsanız da 10 lira 45 kuruş kazanacaksınız. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket faizin de enflasyonun da gerisinde kalmış arkadaşlar. Dolayısıyla bunun bir dengeye oturması için ya şu öz kaynak büyümesinin 94.31'in yukarı giderek şuradaki kazancın hem faiz hem de enflasyona yaklaşması veyahut da arkadaşlar fiyatın gerileyerek şuradaki faiz ve enflasyon getirisinin hissenin getirisine yaklaşması daha makul olandır. Ama ne olacağını siz karar vereceksiniz. Ha, şu da olabilir. Hisse bu öz kaynak büyümesini sürdürür, enflasyon ve faiz düşer aşağı. Öyle de olabilir. İşte tüm bunlar faiz, enflasyon, hissenin öz kaynak getirisi, gelecekte ne olacağına yönelik sizin yapacağınız belirleme sizin doğru yolda olup olmadığınızı gösterecek arkadaşlar. Burada biz fiyatla ilgilenmiyoruz. Yani fiyat 18'den 18 milyona çıkar, 1 liraya düşer. Amacımız da bu değil zaten. Bilsek biz de kendimiz de alır satarız. Böyle bir iddiamız da yok zaten. Fiyatla ilgilenmiyoruz. Biz şirketin fotoğrafını, anlık fotoğrafını çektik. İyi taraflarını, kötü taraflarını gösterdik ve alternatif yatırım araçlarıyla kıyasladık. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Tamamen size ait arkadaşlar. Başarı da size ait, başarısızlık da size ait. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.